Hasan kazandı. Gönüller bir, ünler sıfır. Üçüncü sıkıştı. Üçüncü devirdi. Bozok kazandı. Bozok kazandı.
Bağırma lan milletin içinde! Siktir git!
Aranızda anaokuluna giden var mı anaokula?
Anaokuluna giden karşı tarafta
Gittiniz mi? Sen?
Gittim ben.
Biz çadır yapardık. Böyle köşede. Sonra bir şey olurdu falan. İki kişi kızardı. Öbür tarafta yeni bir çadır yapardı. En son o zaman yapmıştım böyle bir şey.
Ben de.
Ne kadar komik.
Ama Bozok hırsını da kaybediyor kendisini.
Turabi kazandı. Turabi kazandı.
Allah!
Ahmet kaynanana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize biz birbirimizi çok sevdik.
Maşallah harbiden var ya, ikide iki, ikide ikincisin
İnşallah.
Yok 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 yok. Hadi yavrum bir daha vur. Yok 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 yok. Bunlar lezzetli.
Bana vermen lazım biraz.
Evet, Yapı Kredi World Card sizler için sevdiklerinizle, ülkemizle iletişim kurabileceğiniz bir mekan hazırladı.
Nasıl bir iletişim?
İletişim yok, bir şey söylemedik. Bu sefer iletişim yok. İletişimi börekle yapacaklar.
Yok amına.
Götürürlerdi. Çok s**tim yani. Millet sıkılır böyle üç beş dikerdi. Ben cidden e, gerdim yani.
Herkes bir oyunun peşinde. Herkes bir artık çift karakterliliği falan da geçtim ben. Beş karakterlik, on karakterliliğin peşinde. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı ve bugün biz konseyde oturacağız, popcornumuzu yiyeceğiz. Pastayı.
Rüyanızda.
Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga.
Bak bu filiz vermiş. Evet, içi turuş, turuncudur onda bu. Yo yak gibi açılıyor içi. Oo. Öbürü kadar güzel değil. Bak görüyor musun? Yak gibi açılıyor. Hmm. Bazıları çok acı oluyor, dikkat et. Acı zaten ama yiyorum. Ha. Olunca. Yo bu şey oluyor. Büyüyor böyle. Ha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hadi.
Haftaya girin.
Ben ağır küfür mü ettim Allah aşkına ya?
Hasan Baba rica ediyorum sahip çık, rica ediyorum.
Tamam diyorum, bir daha söylemeyeceğim, söz veriyorum. Erkek sözü, tamam mı?
Son sözünü kabul etmiyorum.
Ne olacak, ne olacak? Patates demekte ne var?
Konuşamazsın.
Sana ne? Patates!
Patates! Hakan hiç gerek yok.
Sana ne kardeşim, istediğimi söylerim.
Baba bak, kendimi alamam. Haklısın ama yapma baba.
Vallahi bir Yemin ederim söylemeyeceğim bir daha.
Ben de evli adamım.
Söz veriyorum sana.
Tamam mı? Ama lütfen saygı lütfen.
Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Dur abi lütfen.
Tamam, kusura bakma. Tamam mı?
Mmm, my ding ding dong.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Aşkı çekene derdi bilene sor.
Oğlum. Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm.
Kurşun yedin ey, sol yanından yaralandın mı ey, yaralandın mı ey can?
Ananı!
चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई ते बता।